Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar bayağı bir geliştim. Geliştim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hmm, otuz karakter oldum. En son üç bin kupaydım. Şimdi altı bin oldum. Bu arada bir sürpriz daha olacak. Onu videonun, videonun sonlarına göstereceğim. İşte bugün Lola çıktı. Ee, arkadaşlar. Şimdi bir maça girelim. Arkadaşlar şöyle bir altı bin, altı bin, kırk bir. Bayağıdır video gelmiyordu. Ee, bir gün attım arkadaşlar. Atacağım bir gün. Sonra şimdi başka bir kulübe girdik. Beşiktaş diye. Beşiktaşlı oldum. Ee, başka ne göstereyim? Başa girecektir. Evet, gireceğiz. Bu arada I D'ye bağladım oyunu. Şimdi hemen oyuna girelim. Arkadaşlar yani bir iki ayda üç bin kupa kastım.
Hola, darling.
Emeğimin karşılığında bir like atıp abone olur musunuz arkadaşlar? Ne zamandır video gelmiyordu. Bayağıdır. Arkadaşlar Lola Lola ile ben niyeyse pek oynayamıyorum.
Ready to shine.
Yani neden?
Excuse me. Hola, darling.
Belki canı az diye, evet, canı az diye kötü geliyor. İşte bu.
Ready for my close-up?
Savaş topunda bir çıksak.
Hola, darling.
Tek hesaplaşma oynayalım. Kimle oynasak? Lulu ile oynayalım. Bu arada bayağı bir yeni karakter çıktı. Tiki aldım ve sekiz bit aldım. Sonra ee, Tara çıktı, Supra çıktı. Gale, Surge, Belle, Lou, Lola. Bayağı bir kromatiğim oldu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar buradan belki görebilirsiniz ne olduğunu. Aa, görebilirsiniz bilmiyorum ama arkadaşlar çok iyi bir şey yaptım. Videonun sonlarına doğru göstereceğim arkadaşlar. Bu arada birazcık hastayım. O yüzden sesim değişik olabilir.
yirmi altı Şubat'ta arkadaşlar oyuna Pro, yani oyuna demiyorum ki. Ee, YouTube'a Brawl Stars geliyormuş. Öyle duydum. Ee, Mim'de galiba yirmi dört Şubat. Şuraya, şurada. Ya da yirmi üç Şubat. Ama dün yirmi üç idi. Allah. Oyun dondu. Yo, oyunu dondu arkadaşlar. Allah Allah. Öldü.
Now with twelve percent more goodness.
Hatta biz beş yüz, altı bin beş yüz yapabiliriz şu an. Oyunu çok az kaldı. Bir savaş topu da oynamak istiyorum. Böyle.
Who wants some T N T?
Dynamike'la kaybedebilirim çünkü kötü oynuyorum. Allah ya.
Down the mine!
Bir de çok yüksek kupalı ya. Ya çok demeyelim de üç kupa ya. Oo, arkada da bayağı bir karakterler var. Varmış. Allah. Ben hemen şuralara gidelim arkadaşlar. Hangi yapıyoruz? Allah. Allah. Hayır hayır hayır. Uf. Nasıl bir goldür o? Of, yapanlar da olmuş ya. Maçı galiba kaybettim. Allah. Ben şu an niye geri geri kalıyor? Aa, bizde Ronaldo varmış. Allah. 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 Dynamike'la burada ne savaşıyor burada? Eksi dört yedi. Ben kendimi alkışlamak istiyorum şu anda. Bu arada seviye ona doğru gidiyor şimdi. Ee, şimdi iki yüz, bak düzgün bir karakterle oynuyoruz. Tikle pek oynayamıyorum. Ee, o yüzden tik açmadım. Ama sekiz bit, bak sekiz bit oynuyorum.
Takım sekiz. Sapır kim diyordu? Montaj. Hüseyin Mert diyordu. Evet evet. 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 Hüseyin Mert diyordu. Sapır sen diyordu. E ben böyle yürüyerek gol atarsam var ya, yüz saat geçer, yüz. Nice. Allah Allah Allah. sekiz bit bu şey şeyden oynamak istiyorum. sekiz bit bu arada savaş topu da hiç gitmiyordu. Ben niye savaş topu oynadım ya? Savaş topu da bence sekiz bit hiç gitmez. Çünkü çok yavaş. Top sende diyorum, gol atmaya gideceksin. Yavaş yavaş gidiyorsun. Ancak beş olursa gidiyor böyle. Harita. Harita o demeyelim de. sekiz bin yanında Max olursa çok iyi gidiyor. Başka türlü gitmiyor. Oh, Rico bayağı iyi gidiyor bu haritada. Oha. sekiz bitle niye hiç oynayamadım ya? Allah. Babu. Ya bizim adamlar bot oynuyor ya. Bana ne, ben güzel oynuyorum. Bizim adamlar bot oynuyor. Gideceğim de gol atacağım da. Oho. Adamların hepsi doğru zaten. Atmam imkansız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Anam, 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 anam. Al şu topu. Yeah, come on. Yes. Yes. Come on. on, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Yeah, baby. Sekiz bu şey oynamak istiyorum. Düzgün bir karakter seçeceğim. Düzgün. Mesela bu.
We must fight for peace.
Böyle oynayabilirim. Bu maç bitsin. Sürprizi göstereceğim abi. Sürpriz göreceksiniz sürprizi. Çok güzel bir şey abi. Ben yeni olur mu senin oynarsın zaten ama.
Ben de hoppala hoppa. Yeah. Şimdi sırada önce Evet. Tamamdır ya. Ben de video çekmeyi özlüyorum da çekemiyorum. Ben zaman ses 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 ve özel şeyi gösteriyorum abi.
I am guided by the spirits.
Ya da bir maç daha mı atsam? Yok ya, atmayalım. Gördüğünüz gibi burada bir tuş var ve gördüğünüz üzere arkadaşımın hesabı bende. Arkadaşım bana hesabını verdi. Ee, gördüğünüz gibi ee, sekiz bin dokuz dokuz bine doğru kasıyorum. otuz üç karakterli e, koltuğu on seviye.
This is too easy.
Hmm. Ve sürpriz budur. Hadi arkadaşımın hesabıyla da bir tur atalım. Abu. Karşı taraf çok iyi. Ama yani Fred de kötü değil kardeş. Ya keşke Fred'in Fred olsa. Bekle. Max olunca bir de her şey max olunca. Ama o ne yaptım lan ben? Aha şimdi geldi. Şimdi gol. Allah. Pi. So. Pi. So. Pi. So. Not benden iyi oynuyor ha. Gel lan buraya.
Time for trouble.
Şimdi öldüreyim. Ha. Pi. Ha. Ha. Ya nereye vurduğumu bilmiyorum ki ben daha. Hadi bir gol çakın be. Orada gol çakarlar ya. Ya. Ben de arkadaşım hesabı hiç sevmiyorum. Şimdi Fred olunca Fred'in kupası bir de yetmişlerde. Güçlü olduğu için kasabiliyorum. Hadi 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 hadi. Kim biliyor lan? Kaç tarafta biliyor. Ana pi. Benden oynasın çok iyi.
Oğlum nasıl vuruyorlar la? Ha. Hı. Gel lan buraya. Iı. Hı. Iı. İşte bu. At ya at. Hadi. Yeah. Videomuzu burada. Videomuzu burada sonuna gelelim.
Oh yeah, I smell rubbish.
Daha çok video istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye. Bye bye. Bye.